Gaziantep Kamil Ocak stadını dolduran 20 bin futbol severin izlediği karşılaşmayı Ankara bölgesinden Vahap Beyaz yönetiyor. Kemal. Bursaspor hata. Pingel, Fethi, son anda Metin. İhsan'la gelişen Gaziantepspor hata. Topla hareketlenen oyuncu Marcelo ceza alanı içerisinde vuruşu top Nevzat'ın sağından avuta gidiyor. Kemal, Turgut hareketleniyor. Bursaspor savunmasında derinliğin kaybolduğu an Hasan, Nevzat'ın üzerinden topu aşırtıyor. Sonrasında da ağlara gönderiyor ve 30. dakikada Gaziantepspor 1-0 öne geçiyor. Dakika 30, gol Küçük Hasan, Gaziantepspor 1, Bursaspor 0. Bursaspor'un beraberlik arayışları Ersel, Vedat, ceza alanı orta, Mustafa duraklıyor, Goran ve kaleci Metin. Karşılaşmanın ilk yarısını Gaziantepspor 1-0 önde kapatıyor. Köşe vuruşunu Ali Nail kullanıyor. Pingel'in kafa vuruşu ve Metin. Ali Rıza'nın derin pasıyla hareketlenen yine Pingel, vuruşu farklı şekilde avuta gidiyor. Marcelo. Moloi. Duvar pası Küçük Hasan'la Büyük Hasan vuruyor, top direkten dışarı gidiyor. Ard arda gelişen Gaziantepspor atakları. Küçük Hasan, sol kanatta Marcelo. Önünde Ahmet Süpi var, ortaya bırakıyor. Turgut vuruşu ve fark 2'ye çıkıyor. Dakika 68. Turgut'un vuruşunda top kale direğiyle üst direğin birleştiği noktadan ikinci Gaziantepspor golü olarak Bursaspor ağlarına gidiyor. Ceza alanı orta. Metin, Vedat, son anda savunma. Derinlemesine topa hareketlenen Ali Rıza, vuruşu top dışarıda. Turgut, Küçük Hasan, Büyük Hasan'a bırakıyor. Nevzat da karşı karşıya, onu geçiyor. Vuruşunu yapıyor ve farkı 3'e çıkarıyor. Dakika 79, gol Büyük Hasan, Gaziantepspor 3, Bursaspor 0. Ali Nail, Vedat bu müsait durumda topu dışarıya gönderiyor. Ersel. Ve 90 dakikanın sonucu Gaziantepspor 3, Bursaspor 0.